Şöyle sağa çekeceğim. Arabanın içini falan göstereceğim arkadaşlar. Kapısını falan. Şöyle göstereyim. Şöyle önce dörtlümü yakayım. Araba şöyle açtı. Sunroof'u da buradan açıyoruz arkadaşlar. Ön kaputunu açabiliyoruz. Arkayı açabiliyoruz, bagaj kısmını. Cam sileceğimiz de burada. Kapılarımızı kapatıyoruz ve yola devam ediyoruz. Hepinize selamlar arkadaşlar. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün Car Simulator Vietnam'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Şu anda bir tane Toyota'nın Vios modeli var arkadaşlar. Sanırsam Vios'tu ya, bir bakayım da. Aynen arkadaşlar. Türkiye'de ne kadar da olmasa da oyuna fazla araba eklenmemiş arkadaşlar. İki tane aracımız var. Ama araçların modellemesi gerçekten güzel yapılmış. Hem oyunun grafiği hem araçların grafiği gerçekten güzel arkadaşlar. Oyunu indirmek isteyen arkadaşlar olursa linki aşağıda bırakacağım. Oyunun şu anki güncel fiyatı 45 lira bildiğim kadarıyla. İndirmek isteyen olursa arkadaşlar aşağıdaki linkten indirebilir. Evet, bu oyundaki görevimiz arkadaşlar şu. 3 tane yolcu alacağız ve taksi, bir nevi taksi görevi yapacağız arkadaşlar. Sivil taksi, yani Uber gibi düşünebilirsiniz. Görevimizi yapacağız. 3 yolcumuzu istenilen konuma bırakmış olacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şu anda yolcumuzu aldık ve istenilen yola bırakacağız. Öncelikle şöyle arabayı bir durdurayım. Böyle iç kameradan arabayı bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Müşterilere de şöyle göstereyim. Müşterilere pek uğraşılmamış da arabaya uğraşılmış gibi. Sunrooflarımız var. Hatta sunroof açılıp kapanabiliyor. Onu da şurada göstereyim arkadaşlar. Şu anda sunroof'u kapatıyorum bakın. Araç içi ışığımız var. Böyle farklı renklerde, farklı modlarda. O da güzel yapılmış. Fena değil. Şöyle yapayım. Kamera açımı da değiştireyim arkadaşlar. Şöyle. Kapılarımı kapatacağım. Ve artık yolculuk başlasın arkadaşlar. Evet. Şimdi yolcularımı istenilen konuma bırakacağız. Biraz uzun yolculuk olabilir. Bakın ayrıntılar falan gayet hoş yapılmış arabadaki.
Farklı serisini daha önce kanalımda çektim. Tabii ki o Facecam'li değildi arkadaşlar. Facecam artık oyunlarda, Android oyunlarda çektiğim Android oyunlarda mevcut olacak. O yüzden bizleri takip etmeyi ve kanalımı beğenmeyi ve videolarımı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Araç ışığımızı değiştireyim şöyle. Böyle de suyun içerisinden geçmeyiz be. Bildiğin su basmış ya. Kamera olayı gerçekten güzel yapılmış oyunda. Yani bazı oyunlar var ki gaza bastığımızda mesela 360 derecelik kamera yapılıyor. Gaza basıyoruz. Kontrolü kaybediyoruz arkadaşlar. Bu oyunda öyle bir şey yok. Şunu merak ediyorum. Niye ücretli yapılmış? Gerçekten merak edilecek bir durum. Evet. Oyunu beğenmişsinizdir arkadaşlar inşallah. Bu tarzda videolar çekmeye özen göstereceğim. Lütfen kanalıma yorum yazmayı arkadaşlar unutmayın. Bu benim için önemli. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. <laughs> Biraz da içeriden süreyim. Şundan da bahsedeyim. Oyunumuz ücretli. Zaten başlangıçta söyledim. Hayır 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 hayır. Yanında bir tane Mercedes S600 mü artık? S500 mü? Az önce tam buradan düşmüştüm. Burada da bir Lexus'umuz var. Biraz da içeriden sürelim arabamızı. Böyle ışığımızı da yakayım. Tabii ki kaza yapmadan sürmemiz lazım. Aksi takdirde tekrar baştan başlamak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Oyunun direksiyonu ile oyun içerisindeki direksiyon aynı. Bu anlamda iyi bir şey arkadaşlar. Bazı oyunlar var ki saçma saçma direksiyon konuyor. Tabii ki bu oyun lisanslı mı onu da çözemedim de. Yani sonuçta lisans almak da önemli oyunda. Belki lisanssızdır çünkü iki tane araç modeli var Toyota'nın. Başka da aracımız yok oyunda.
Yavaşla yavaşla, kaza yapacağız yoksa. Evet, denizi geçmek üzereyiz. Şehir göründü. Arkadaşlar bu oyun yapımcısının iki tane oyunu var. Biri otobüs oyunu. Otobüs oyununda da yine aynı şekilde 4 veya 5'ti. Tam hatırlamıyorum da. Araba mevcut, otobüs mevcut farklı modellerde. Oyunun fiyatı da 55 lira. Onu da videosunu çekeceğim. Onu da videosunu kanalımda bulabilirsiniz hatta. Daha önce serisini çekmiştim. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa Bus Simulator Vietnam oyunun adı. Arkadaşlar düz gitmemizi istiyor. Grafikler böyle arkadaşlar. Oppo, Nokia hepsi var. Kornamızı da çalayım da. Kornamız da böyle arkadaşlar. Ters şeride girdik. Ters şeride. Bu kamera açısı da güzel de biraz kullanım zor arkadaşlar. Yani bence fiyatı 45 lira olan bir oyuna farklı modeller eklenmeli. Çünkü iki araba böyle bir oyuna çok az ya, ne bileyim. Mesela bir Mercedes eklenebilir. Mercedes S600, BMW M5. Böyle sağa çekeceğim. Arabanın içini falan göstereceğim arkadaşlar. Kapısını falan. Böyle göstereyim.
Böyle önce dörtlümü yakayım. Araba şöyle açtı. Sunroof'u da buradan açıyoruz arkadaşlar. Ön kaputunu açabiliyoruz. Arkayı açabiliyoruz. Bagaj kısmını. Cam sileceğimiz de burada. Kapılarımızı kapatıyoruz ve yola devam ediyoruz. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videoma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Seri halde video çekmeye devam ediyoruz. Lütfen bize bunları çok görmeyin arkadaşlar. Sizlerden destek olması adına bunları bekliyorum. Evet, yol tek şeride indi. O nasıl bir sestir ya? Arabaları çarpsak da bir şey olmuyor arkadaşlar, bakın. Bu tabi eksi bir şey. Böyle çarptığımızda yok oluyor arabalar bir müddet sonra. Şu an yok olmadı da yok olacak birazdan sıkıştığımızda. Yani bildiğin böyle tank gibi, tank gelir ezer ya araçları. Aynı o şekilde bak, koca kamyonu bile ezebiliyoruz. Yalnız fazla kaza yapmamam lazım. Aksi takdirde araba patlayacak. Sakin ol Franklin, sakin ol. Aa, cam silimiz açıkmış ya. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor ya. Ben motor bağırıyor zannediyordum arkadaşlar. İç tasarımı da fena değil yani arabanın. Gerçekte de böyledir muhtemelen. Türkiye'de Vios versiyonu pek görmedim ama belki vardır, bilmiyorum. Vur be! Arabanın otobüsün altından geçtim.
Çılgın şoför iş başında. Ama bakın Mercedes'te gördük, Audi'de gördük, Hyundai'de gördük. Oyun içerisinde fakat <clears throat> diğer trafikte, yani trafiğin akışında var arkadaşlar. Oyun içerisinde bu araçlar yok tabii ki. Zaten onlar da böyle başta sağma yapılmış gibi. Bakın mesela Audi. Bu arada yolumuz da bayağı uzunmuş be. Yol aç kardeşim be. Yol aç be. Nasıl bir gücü varmış ki araba her şeyi itiyor be. O bu kötü oldu işte. Yani bu şoförlerin hepsi mi çılgındır arkadaş? Fren bile yok adamlarda. Direkt bas geç, bas geç abi. Misal şöyle. Şu anda 100'e yakın 95 basıyoruz şu an, 90-95. Evet, buradan yavaşlamamız gerekiyor. Hala düz devam edeceğiz. Şöyle ışığımızı yakayım, kapatayım. Yanlış yere girmedim umarım. Yok, yanlış yer değil. Her türlü yollar var arkadaşlar. Bu yollar otoban yolu gibi bildiğin. Yağ gibi kayıyor arkadaşlar.
Bu nasıl bir taksicilik be? Git git bitmiyor yol. Taksimetre bir herhalde bir 500-600 lira yakmıştır şu an. Evet, sanırım bayağı geldik ya. Bir 300-400 kilometre geldik herhalde. Biraz da içten sürelim, şöyle ışığımızı yakalım. Sonraki bölümde arkadaşlar Toyota'yı, diğer Toyota hangisiydi ya? Toyota'nın hangi modeli tam hatırlayamadım ama diğer modeli alacağız arkadaşlar işte. Yine taksicilik yapacağız. Farklı alternatif var mı onu hatırlamaya çalışıyorum şu anda da yok sanırım arkadaşlar. Sadece arabanın dış dizaynı falan değiştirebiliyoruz. Böyle üstte taksi yazısı ekleyebiliyoruz vesaire vesaire işte. Şu anda finish'e yaklaşmak üzereyiz. Gelmek üzereyiz arkadaşlar. Boğaz Köprüsü'nü de geçiyoruz. Yavaş. Buradan sağa dönüyoruz. Ve finish'e geldik arkadaşlar. Evet, bir seviye daha atlamış olduk. Evet, bu oyunumuz da bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.